Hey millet! Hazır mısınız inanılmaz bir yolculuğa çıkmaya? Eski dünyanın ateşinden doğan, öyle güçlü, öyle dayanıklı bir madde düşünün ki, basınca meydan okuyor. İşte karşınızda elmas, zamanın gücünün ve gezegenimizin olağanüstü simyasının bir kanıtı. Peki bu efsanevi mücevherin arkasındaki sır ne? Cevap tek bir elementte yatıyor: karbon. Yaşamın bel kemiği olan karbon, aynı zamanda elmasın ışıltısının da mimarı. Bir elmasın kalbinde, her bir karbon atomu, komşularının dördüyle kırılmaz bir bağ oluşturur. Kendilerini sert, üç boyutlu bir kafes, elmasa efsanevi sertliğini veren tetrahedral bir yapıda düzenlerler. Bu, sonsuzluk için inşa edilmiş bir kristal yapıdır. Ama böyle bir güç kolay kazanılmaz. Elmaslar, dünyanın mantosunun derinliklerinde, akıl almaz ısı ve basınç koşulları altında dövülür. Güneşin yüzeyinden daha sıcak ve deniz seviyesinden binlerce kat daha büyük basınçlar hayal edin. Karbon atomlarının sıkıştırıldığı, bağlarının çağlar boyunca test edilip güçlendirildiği bu ateşli potadır. Sonuç mu? Güzelliği ve dayanıklılığıyla ödüllendirilen bir mücevher. Elmaslar kraliyetin taçlarını ve aşıkların parmaklarını süsler. En sert malzemeleri keser, endüstrilere güç verir ve inovasyonu yönlendirir. Bir matkap ucunun ucundan bir lazerin kalbine kadar elmasın gücü eşsizdir. Ama karbon çok yönlü bir elementtir. Her zaman spot ışıkları altında olmayı istemez. Dünyanın sakin köşelerinde, daha az uç koşullar altında karbon farklı bir biçim alır. Bu, elmasın gölgedeki kardeşi olan grafittir. Aynı elementten doğmuş olsa da grafit, göz kamaştırıcı muadilinden daha farklı olamazdı. Elmas sertliğin simgesi iken, grafit şaşırtıcı derecede yumuşaktır. Atomları, sert bir kafes oluşturmak yerine katmanlar halinde düzenlenmiştir. Birbirine zayıf bir şekilde bağlı olan bu katmanlar, birbirlerinin üzerinden kolayca kayabilir. Bu, grafite kaygan dokusunu ve yazma ve çizme konusundaki olağanüstü yeteneğini verir. Ama grafitin yumuşaklığı gizli bir yeteneği gizler: elektriksel iletkenlik. Elmasın aksine, grafit elektronların katmanları arasında serbestçe akmasına izin verir. Bu özellik, grafiti pillerde, elektrotlarda ve hatta nükleer reaktörlerde önemli bir bileşen haline getirir. Cihazlarımıza güç sağlamaktan atomun sırlarını açığa çıkarmaya kadar, grafit sessizce modern dünyamıza güç veriyor. Yine de karbonun hikayesi, elmas ve grafitle bitmiyor. Bu çok yönlü element, bukalemun benzeri doğasıyla bizi sürekli şaşırtıyor.
Tüm dünyadaki laboratuvarlarda ve araştırma tesislerinde bilim insanları, inanılmaz özelliklere sahip yeni karbon formları keşfediyorlar. Örneğin karbon nanotüpler, olağanüstü güç ve iletkenlik sergileyen küçük karbon atomu silindirleridir. Bal peteği şeklinde düzenlenmiş tek bir karbon atomu tabakası olan grafen, elektronik, enerji depolama ve hatta tıpta uygulamaları olan harika bir malzemedir. Bu yeni karbon formları, malzeme biliminin sınırlarını zorluyor ve teknolojik harikalarla dolu bir gelecek vaat ediyor. Gezegenimizin derinliklerinden teknolojinin en uç noktasına kadar karbon, sonsuz olasılıklara sahip bir elementtir. Yaşamın temeli, güzelliğin mimarı ve ilerlemenin motorudur. Bu olağanüstü elementin gizemlerini daha derinlemesine araştırdıkça, çok yönlülüğüne ve geleceğimizi şekillendirme potansiyeline ancak hayran kalabiliriz. Karbon, tüm biçimleriyle bize en derin keşiflerin genellikle en yaygın şeylerde gizli olduğunu hatırlatır. Keşif gücünün, inovasyonun ve evreni ve içindeki yerimizi anlama konusundaki kalıcı arayışın bir kanıtıdır.